Evet çocuklar merhaba. Bugünkü sorularımızı çözmeye başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi çokgen belirtir? Biliyoruz ki çokgen olması için 1. Kapalı olmalı, 2. Doğru parçalarından oluşmalı. O halde cevabımız B şıkkı. İkinci sorudayım. Yukarıda verilen ABCDE çokgeni için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? ABC iç açıdır. ABC iç açıdır. Evet. AD kenardır. Bakalım AD kenar değil. Nedir? Bir köşegendir. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegeni yoktur? Köşegen nedir? Ardışık olmayan doğru parçalarını birleştiren, köşeleri birleştiren doğru parçası. Bakıyorum üçgende ardışık olmayan kenar yok ki birleştirelim, köşegen oluşturalım. O halde cevabımız A şıkkı. Evet, dördüncü sorunun şıklarda hata var çocuklar. O yüzden geçiyorum. Beşinci soruya baktım. Buna göre sorumuzu okuyalım önce. İkinci şeklin köşe sayısı birinci şeklin köşe sayısından kaç fazladır? Hemen bakalım. Birinci şekildeki çokgen işaretli yerden kesilerek ikinci şekildeki gibi birleştirilmiştir. Birinci şeklin köşe sayısı görüyorum 4. İkinci şeklin köşeleri 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane köşesi var. Kaç fazla? 2 fazla. Aşağıda verilenlerden hangisi çokgen için yanlıştır? Köşe sayısı kenar sayısına göre kenar sayısına eşittir. Evet doğru. Kenar sayısına göre isimlendirilir. Doğru. En az 3 kenara sahiptir. Doğru. Ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçası köşegen değil kenardır. O halde cevabımız D şıkkı. Yedinci sorudayım arkadaşlar. Bakalım. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi dar açılı üçgen bir üçgenin iki iç açısı olabilir? Bir kere dar açılı üçgen olabilmesi için 3 açısının da dar açı olması lazım. O zaman üçüncü açıya ihtiyacımız var. 40 40 80 yaptı. İç açılarının toplamı bir üçgenin kaç dereceydi? 180 derece. O halde 180'den 80'i çıkarttık. Üçüncü açımız 100 derece. Geldim. 50 30 daha 80. 180'den çıkardım 100 derece. 40 80 daha 120. 180'den çıkardım 60 derece. 10 80 daha 90. 180'den çıkardım 90 derece. O halde üçünün de dar açı olduğu cevap C şıkkı.
Yandaki üçgende verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım üçgenimizi inceleyelim. Bir kere taban açıları eşit olduğuna göre 70'er derece. Bu bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende taban açılarının yanındaki kenarlarda eşittir. O zaman bakıyorum şimdi şıklara. PR doğru parçasının uzunluğu, PS doğru parçasının uzunluğuna eşittir. Evet, doğru cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesin doğrudur? Çokgenlerin en az 3 kenarı vardır. Evet. Üçgenin 3 köşegeni vardır. Ne dedik? Üçgenin köşegeni yoktur. Bir altıgenin 6 tane iç açısı vardır. Doğru. ABCD dörtgeninin köşegenlerinden biri AC'dir. Hemen bir dörtgen çiziyorum. Ne olduğu önemli değil. Hemen isimlendiriyorum. A, B, C, D ve AC köşegenini çiziyorum. Evet, AC'yi birleştiriyorum. AC bir köşegendir. Doğru. Yani cevabımız C şıkkı. 10. sorudayım. Yukarıda verilen üçgenin A köşesi kaç birim ve hangi yönde kaydırılırsa dik üçgen elde edilir. Şimdi dik üçgen olması için bakın şöyle olması lazım. Kareli zeminde bize kolaylık sağlıyor. Burası 90 derece. A'nın yani burada olması lazım. Kaç birim? 2 birim sağa gitmeli. Geldim. Yanda verilen üçgene göre B açısı kaç derecedir? B açısını bulmak istiyorum. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. O zaman 90 ile 53'ü topluyorum. 9, 5 daha 14 ve 180 dereceden 143'ü çıkardığımda 37 dereceyi buluyorum. Cevabımız B şıkkı. Bir dik açılı üçgen varmış. Aynı zamanda diyor. Bu şemanın doğru olabilmesi için verilen ifadelerden hangilerinin çıkarılması gerekir? Bir dik açılı üçgen ikizkenar olabilir, çeşitkenar olabilir ama eşkenar olamaz. Yani cevabımız C şıkkı. Evet. 13. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi çokgenlerin genel özelliklerinden değildir? Hemen bakalım. Kenarları birer doğru parçasıdır. Kapalı şekillerdir. En az 3 doğru parçasından oluşur. Kenar sayısı köşe sayısına ne olmalı demiştik? Eşit olmalı. 7 kenarlı bir çokgenin kenar, köşe ve iç açı sayılarının toplamını istiyor bizden. Biz biliyoruz ki 7 kenarlı kenarı, köşesi ve iç açıları eşittir. O halde topladığımda kaç yapar? 21 yapar.
İkizkenar bir üçgen yukarıdaki üçgen çeşitlerinden kaç ile de adlandırılabilir? Bir kere ikizkenar üçgen dik üçgen olur, dar açılı olur, geniş açılı olur ama çeşitkenar olamaz. O halde cevabımız C şıkkı. Aşağıda verilen açı ölçülerinden hangisi dar açılı bir üçgene ait olamaz? Bakıyorum B şıkkında bir 96 görüyorum. 96 geniş açıdır. O zaman bu üçgen bir dar açılı üçgen olamaz. Evet çocuklar, bir dahaki testte görüşmek üzere.